Sara ismi, farklı kültürlerde ve dillerde farklı anlamlara gelebilir. Örneğin İbranice kökenli olan Sara ismi, prenses veya hükümdar anlamına gelir. İslam kültüründe Sara ismi, Hazreti İbrahim'in eşi ve Hazreti İshak'ın annesi olan Sara'ya atıfta bulunabilir. Ancak Sara ismi bazı bölgelerde farklı anlamlara da gelebilir. Örneğin bazı dillerde veya kültürlerde Sara ismi, neşeli veya tatlı gibi anlamlara da gelebilir. Sara ismiyle ilişkilendirilen bazı olası özellikler şunlar olabilir. Güçlü ve bağımsız. Hazreti İbrahim'in eşi ve Hazreti İshak'ın annesi olan Sara karakteri, güçlü ve bağımsız bir kadın figürü olarak tasvir edilir. Bu nedenle Sara ismi taşıyan kişilerde güçlü bir karakter ve bağımsızlık eğilimi olabilir. Sadakat ve güvenilirlik. Hazreti İbrahim ile olan ilişkisi ve Hazreti İshak'ın annesi olarak Sara, sadakat ve güvenilirlik gibi olumlu özellikleri çağrıştırabilir. Bu nedenle Sara ismi taşıyan kişilerde sadık ve güvenilir bir karakter olabilir. Anlayışlı ve duyarlı. İslam geleneğinde Sara, anlayışlı ve duyarlı bir karakter olarak tasvir edilir. Bu nedenle Sara ismi taşıyan kişilerde empati yeteneği ve duyarlılık olabilir. Liderlik yeteneği, Hazreti İbrahim ile olan ilişkisi ve Hazreti İshak'ın annesi olarak Sara, liderlik özelliklerini de yansıtabilir. Bu nedenle Sara ismi taşıyan kişilerde liderlik yeteneği ve kararlılık olabilir. Sara adı Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir ve gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz.